Pratik Mutfak'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kandil simidi yapacağım. Kandil simidimiz için ben bir susam karışımı hazırladım. Siz dilerseniz sadece susam veya çörek otu da kullanabilirsiniz. Ben beyaz susam, çörek otu ve işlem görmemiş susamı karıştırdım. Daha sonra malzemelerimiz 200 gram yoğurt, 70 gram tereyağı, 1 tane yumurta, 70 mililitre zeytinyağı ve ayçiçek yağını karıştırdım. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı mahlep. Ben de tane mahlep olduğu için havanda dövdüm. Ve 1 tatlı kaşığı da toz şeker. 1 paket kabartma tozu ve çay kaşığının ucuyla da biraz vanilya yoğurda dökerseniz. Ben bir yemek kaşığına yakın sirke kullandım. Onu çekmeyi unutmuşum. Koyarsanız iyi olur. Sıvı yağımızı, tereyağımızı, mahlepimizi, tuzumuzu, şekerimizi, yoğurdumuzu ve yumurta akımızı koyup karıştıralım kasemize. 300 gram un kullandım. Unumu önceden eledim ve kabartma tozunu da içine kattım. Unumuzu yavaş yavaş ilave edelim yoğururken. Hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. Ele yapışır bir hamur olsun. Zamanınız varsa 5-10 dakika soğuk bir yerde bekletirseniz daha iyi olur. Ve küçük parçalar koparıp Simidimizi yapmaya başlayalım. Yağlanmış olan kağıdın üzerine dizelim simitlerimizi. Bu tarif kolay, pratik ve çok lezzetli bir tarif. Umarım denersiniz. Yumurta sarılarımızı sürüp susamlarımızı da üzerine serpip 180-185 derece alt üst ayarda, fansız ayarda yarım saat kadar pişirelim. Evet, simitlerimizin üzeri kızardı. Altının pişmiş olduğundan da emin olun. Kontrol edip fırından çıkaralım. Servis tabağımıza alalım. Çok güzel mahlep kokusu geliyor şu anda. Tavsiye ederim. Çok lezzetli, pratik ve güzel bir tarif. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Seferle olan verilmiş.